Herkese merhabalar. E, bugünkü teknoloji tarihi videomuzda e, çok kısa ömürlü olmasına rağmen çok büyük işler başarmış ve etkileri hala günümüzde de devam eden bir firmadan bahsedeceğim. Evet, bugünkü konumuz üç D F X firması. E, üç D F X firmasını bazılarınız duymamış olabilir çünkü artık bu firma yok. Bundan yaklaşık on yedi yıl önce fiili olarak ortadan kalktı. Fakat vakti zamanında bu firma öyle büyük şeyler yaptı ki, öyle büyük devrimler yaptı ki, yani hiç abartmadan söylüyorum, bugün oyun bilgisayarı diye bir kavram varsa ya da bilgisayar oyunculuğu diye bir kavram varsa bunu üç D F X firmasına borçluyuz. E, nedenini merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Kısaca tarihinden biraz bahsetmeye başlayayım size. E, üç D F X firması bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulmuş bir firma. üç tane mühendis arkadaşın birleşerek kurulduğu oldukça küçük bir oluşum. beş altı milyon dolar civarı bir sermaye ile kurulmuş. E, ilk kuruldukları zaman, e, ana müşteri kitlesi olarak o-, oyun makinelerini hedeflemişler. Bu atari salonlarında kullanılan jetonlu makineleri için işte donanım yapmakta başlamışlar. Bu şekilde zaten tanınıp büyümüşler. E, firmanın ilk başlarda ekran kartı piyasasıyla pek bir alakası yoktu. İlk defa piyasaya bin dokuz yüz doksan altı yılına girdi. Öncesi o dönemden de biraz bahsedeyim. Şu anda bildiğimiz firmaların çoğu o dönemde yok. Ve o dönemde iki tane firma da yok. Biliyorsunuz bugün bir Nvidia var, bir de A M D var ekran kartı pazarında. E, bir de Maxthon diye bir firma var ama onlar o kadar önemli değil. Onlar daha çok küçük bir alandalar. doksanlı yıllarda piyasada bir sürü ekran kartı firması var. Maxthon var, işte PowerVR var, şu var, bu var falan filan derken ve müthiş de bir kaos var. Herkes kendi donanımı ve herkes kendi yazılımını kabul ettirmeye çalışıyor. Piyasaya kabul ettirmeye çalışıyor ama kolay değil. Müthiş bir rekabetin olduğu bir dönem. Ve bu rekabetin olduğu dönemde de üç D F X bomba gibi patlıyor. Firma bin dokuz yüz doksan altı yılında ilk ekran kartları olan Voodoo, Voodoo Graphics'i çıkartıyorlar. E, bu kartı piyasada insanlar Voodoo bir diye bildiği için ben ondan Voodoo bir diye bahsedeceğim. Resmi adı bu değil ama ben Voodoo bir diyeceğim. Voodoo bir kartı piyasaya doksan altı yılında çıkıyor ve yer yerinden oynuyor. Bu da hiç abartılı bir laf değil. Gerçekten yer yerinden oynuyor. Ortalık karışıyor. Bir anda diğer bütün rakipler müthiş bir şokun altına giriyorlar. Çünkü Voodoo bir rakiplerinin çok önünde mu-, muhteşem bir kart, muhteşem şeyler sunuyor, muhteşem bir performans sunuyor. Ee, bu arada şunu belirteyim size baştan. Voodoo bir tek başına bir ekran kartı değil. Çünkü o dönemlerde tek başına ekran kartı diye bir şey yok. Voodoo bir bir üç D hızlandırıcısı. Yani size şöyle söylemek isteyeyim. Siz, e, doksanlı yıllarında bilgisayarınızda oyun oynamak istiyorsanız öncelikle size bir iki D kartı lazım. Ama o oyunları üç boyutlu olarak oynamak istiyorsanız, bugünkü gibi üç boyutlu grafiklerle oynamak istiyorsanız size bir üç D hızlandırıcı kart lazımdı. Ve Voodoo bir orayı kapattı. E, çünkü Voodoo birden önce üç D hızlandırıcı kartlar yapılıyor muydu? Yapılıyordu. Ama bunlar çok pahalı kartlardı. Yani binlerce dolar seviyesinde çıkan profesyonel kartlardı. Ucuz olanların da üç D kalitesi gerçekten berbattı. İşte bu noktada Voodoo bir iki yüz dolar civarındaki fiyatı, fiyatıyla piyasayı darmadağın etti. Muhteşem bir karttı. E, elli megabayt, elli megahertz hızında bir çekirdeği vardı. Tabii size bu rakam artık çok komik geliyor olabilir ama yani o zamanlar için önemli bir rakam. E, dört megabayt video belleği vardı ki bu bugün yaklaşık dört gigabayt belleğine denk gelen bir rakamdı.
E, kendine özel Glide diye bir A P I'si vardı ve bu çok iyi bir yazılımdı. Bu Glide dediğim A P I de, e, bugünkü DirectX gibi, işte Vulkan ya da OpenGL gibi bir A P I'ydi. Başarılı bir A P I'ydi. Bunun dışında, e, e, üç D görüntü işleme yetenekleri de gerçekten muazzamdı. Kart ilk çıktığında piyasada peynir ekmek gibi gitti. Bilgisayarında üç D oyun oynamak isteyen herkes, e, bu kartı almaya başladı. Ve gerçekten sadece ilk ürünüyle ve ilk senesinde üç D F X piyasayı darmadağın etti ve bütün rakiplerini silkeleyip attı diyebilirim size. Hiç abartmıyorum. Gerçekten silkeleyip attı rakiplerini. Ve bu dönem aynı zamanda, e, insanların oyun konusunda bilgisayara biraz daha yönelmeye başladığı bir dönemdir. Hani ben size başta demiştim ya, hani oyun bilgisayar oyunculuğu kavramının başlangıç noktasıdır. Çünkü doksanlı yıllarda hani bilgisayar oyun da oynayabilen bir makinaydı. O dönemlerde birileri oyun oynamak istediği zaman bilgisayar almazdı. Giderdi konsol alırdı, işte Sega alırdı, Atari alırdı, Nintendo N E S alırdı, onlarla oynarlardı. Bilgisayarda hani olursa arada oynamak için kullanabileceğim bir makinaydı. İşte bunu değiştiren üç D F X firması oldu. doksan altı yılında bunu yaptı. Firma çok kısa bir süre zarfında bir anda pazarın hakimi konumuna geldi. E, bin dokuz yüz doksan yedi yılında sadece, e, Voodoo Rush diye bir kart çıkarttı ama o kart pek tutmadı. Ama Voodoo bir artık o kadar çok piyasaya yayılmıştı ki artık oyun firmaları da bilgisayarlar için oyun hazırlarlarken üç D F X'i baz alıyorlardı. Çünkü insanlar oyun alırken oyunun kutusuna bakıyorlardı. Üzerinde üç D F X logosu yoksa ya da Glide logosu yoksa oyunu almıyorlardı. Oyun firmalarında verdiği destekle bin dokuz yüz doksan sekize geldiğimizde artık üç D F X ve Voodoo pazarın hakimiydi. Birçok rakip firma buna alternatif ürünler çıkartmaya çalıştı ama hem donanımsal hem de yazılımsal olarak, e, başarılı değillerdi ve hiçbir tutunamadı. Ki zaten bu doksan yedi doksan sekizde ekran kartı pazarındaki firmaların batma, başkaları tarafından satın alınma ve çekilme dönemidir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılına geldiğimizde de zaten üç D F X firması rakiplerine tam bir ölüm vuruşu yapıyor. Ne yapıyor? Voodoo iki ekran kartını çıkartıyor. Ee, şimdi Voodoo iki ekran kartı teknik anlamda, teknolojik anlamda Voodoo birden çok farklı bir kart değil. Ama onun daha da geliştirilmiş bir hali. Mesela işte Voodoo birde çekirdek hızı elli megahertz iken Voodoo ikide doksan megahertz. İşte Voodoo birin belleği dört megabayt iken Voodoo ikinin belleği sekiz megabayt, hatta üst modellerde on iki megabayt. E doğal olarak kapasitesi daha yüksek ve çok daha hızlı. Ve bu kart gerçekten artık ortalığı darmadağın ediyor. Ve Voodoo iki ile birlikte hayatımıza ilk defa bir kavram giriyor. Bugün hala varlığını sürdüren bir kavram bu. S L I teknolojisi geliyor. Yani bugün Nvidia'nın hala kullandığı S L I teknolojisi vardır. Yani aynı anda iki ekran kartını çalıştırmak. İlk S L I köprüsünü üç D F X yapıyor. Zaten bu, bunun tasarım hakları da, bunun patenti de kendilerine ait. üç D F X firmasına ait. Birazdan Nvidia'ya bunun nasıl geçtiğini anlatacağım size. Hayatımıza ilk defa S L I kavramı geliyor. S L I kavramı geliyor. Ama o zamanki S L I de bugünkü gibi değil. Yani taktığınız zaman işte F P S'ler artmıyor. O zamanlar ikinci ekran kartını taktığınız zaman Ekrandaki çözünürlük artıyor. Millet çünkü daha altı yüz kırka dört yüz seksen oynarken siz S L I yaptığınız zaman bir anda bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz çözünürlüklere çıkabiliyordunuz ki bu çözünürlük o dönemler için hani bugünün dört K'sı gibi bir şeydi. doksan sekiz yılında üç D F X firması artık bu pazarda ben varım, kimse artık benimle rekabet edemez diyor, diyor ve zirveye oturuyor. Ama aslında işler tam da böyle olmuyor. Farkında olmadığı başka bir gelişme de oluyor bu tarihte. bin dokuz yüz doksan sekizde küçük bir firma yavaş yavaş pazarda sesini belli etmeye başlıyor. Kendini göstermeye başlıyor. İnsanların dikkatini çekmeye başlıyor. Evet, burada Nvidia'dan bahsediyorum. Nvidia henüz bugünkü gibi bir pazar hakimiyetine sahip değil. Daha henüz o sırada kendi rüştünü ispat etme çabasındaki bir firma. Nvidia doksan sekiz yılında kendi kartı olan T N T'yi çıkartıyor. T N T aslında teknik anlamda Voodoo ikiden daha başarılı bir kart. İşte daha, daha gelişmiş bir belleği var. on altı megabayt belleği var. Ee, Voodoo, Voodoo daha çıkıp da on altı bit renk işleyebilirken, e, T N T işte otuz iki me-, otuz iki bit renk işleyebiliyor. Ama şimdi pazarın o sıralardaki hakimiyeti tamamıyla üç D F X'te ve Voodoo'da. Nvidia'nın ürünü başarılı ama pazar dediğim gibi üç D F X'te. Neyse, bin dokuz yüz doksan üç yılına girdiğimiz zaman, e, üç D F X için, e, düşüş süreci başlıyor. Şöyle başlıyor. Aslında bu biraz da firmanın kendi yaptığı bir hata. doksan dokuz yılında üç D F X firması gidiyor bir ekran kartı üreticisi firmayı alıyor ve partnerlerine diyor ki ben bundan sonra size yonga üretip vermeyeceğim. Ben kendi ekran kartlarımı kendim üreteceğim ve kendim satacağım. Şimdi tabii diğer partnerlerin hepsi panikliyor. Çünkü o günün şartları da bugününki gibi. Biliyorsunuz A M D ve Nvidia ekran kartı üretmezler. Onlar V-, onlar V G A çipini üretirler, G P U üretirler, grafik çipini üretirler. E, referans tasarımı yaparlar, referans tasarım kart yaparlar ve o referans tasarımı üretici firmalara verirler. İşte Asus, M S I, Gigabyte, Sapphire, Galaxy gibi firmalara verirler. O firmalar da kendi ekran kartlarını yapıp satarlar. doksanlarda da durum aynı. E şimdi üç D F X bu firmalara çıkıp da bundan sonra ben size çip vermiyorum, ne haliniz varsa görün deyince e, bu adamlar da ne yapsınlar yani? Bakıyorlar, bakıyorlar, e, ne alternatif bulabiliriz diyorlar. O sırada yükselen bir değer var, Nvidia. Nvidia ile anlaşma yoluna giriyorlar ve Nvidia ile çalışmaya başlıyorlar. Aynı zamanda zaten bin dokuz yüz doksan dokuz yılı Nvidia için de çok önemli tarihtir. Çünkü bin dokuz yüz doksan dokuz Nvidia'nın geforce efsanesinin başladığı tarih. Neyse, oralara şimdi biraz daha detayına gireceğim. doksan dokuz yılında, e, üç D F X firması Voodoo üç ekran kartını çıkartıyor. E, Voodoo üç ekran kartı yine çok güçlü, çok başarılı, çok müthiş satış başarılarını elde ediyor ama artık firmanın yavaş yavaş eleştirilerini üzerine çekmeye başlıyor. Çünkü öbür taraftan da başka bir rakip çıkıyor. geforce iki yüz elli altı. Teknik anlamda Voodoo'dan kat be kat daha üstün. Her açıdan daha üstün. Ama yine piyasada çok satan kim oluyor? Tabii ki üç D F X satıyor. Çünkü insanlar o markayı biliyorlar. Aa, bu arada yine yazılımsal anlamda durumu kurtarıp çok kaliteli görüntü vermeyi başarıyorlar ama artık teknolojik olarak gerçekten bir Nvidia gerçeği var ve bu Nvidia gerçeği gün geçtikçe farkı açmaya başlıyor. Ve o dönemlerde de üç D F X firması sadece birazcık da markanın, e, ekmeğini yemeye devam ediyor.
iki bin yılı çok ilginç bir yıl. iki bin yılı gerçekten fırtınalarla geçmiş. Çok bir sürü olayın olup bittiği bir yıl. iki bin yılına geldiğimiz zaman üç D F X firması, e, gidiyor Voodoo dört ve Voodoo beş kartlarını çıkartıyor. Voodoo dört hakkında pek bir şey bulamadım ama Voodoo beş kartını çıkartıyor. Bu da çok ilginç bir kart. Bu da yine S L I gibi başka bir yeniliğin geldiği kart. E, Voodoo beş dünyanın ilk çift G P U'lu ekran kartı. Hani bugün piyasada vardır ya işte A M D'nin işte Fury X ikisi var, işte Nvidia'nın G T X, e, beş yüz doksandı galiba, beş yüz doksan gibi hani çift G P U'lu ekran kartları vardı, iki yüz doksan beş X iki gibi. Dünyanın ilk çift G P U'lu ekran kartını da üç D F X firması çıkartıyor Voodoo beş markasıyla. Ee, bunun dışında Voodoo beş ile beraber üretim teknolojilerini de çok geliştirmeye çalışıyorlar. Çünkü, e, üç D F X'in en çok eleştirilen noktalarından biri de, e, yeni modeller çıkartmasına rağmen üretim teknolojisini geliştirmemesiydi. Çünkü artık dediğim gibi bir rakip var karşılarında Nvidia diye ve bu rakip her yeni seride yazılımsal ve donanımsal anlamda kendini de çok çok daha iyi hale getiriyor. Ama üç D F X hala Voodoo birin ekmeğini yemeye devam ediyor. Voodoo beşte birçok yenilikler yapmaya çalışıyorlar ama bir türlü olmuyor. İşte dediğim gibi zaten artık başka partnerlerle de çalışmadıkları için Nvidia daha fazlası ekran kartı satmaya başlıyor. üç D F X gittikçe gerilemeye başlıyor. O gerilemenin etkisiyle panikleyip saçma sapan işler yapmaya başlıyorlar. Saçma sapan şirketleri satın almaya başlıyorlar. Parasız kalıyorlar. Parasız kalınca patent satmaya başlıyorlar. Sonra bir kaos, gürültü, şu bu falan derken iki bin yılının sonunda üç D F X firması yaklaşık yüz yirmi milyon dolar civarı bir bedel karşılığı Nvidia'ya satılıyor. Ve bu efsane altı yılda gibi kısa bir sürede bitiyor. üç D F X firması bu açıdan çok önemli bir firma ve artık Nvidia'da da varlığını devam ettiriyor. Çünkü Nvidia'nın şöyle sevdiğim bir şey özelliği vardır, şirket özelliği vardır. Satın aldıkları firmaları yok etmezler. Çünkü bunun dışında baş-, başka firmalar vardır. Mesela biliyorsunuz, e, Microsoft gitti Nokia'yı satın aldı. Bütün markayı yok etti birkaç senede. Ama Nvidia bir markayı satın aldığı zaman onu yok etmez. Onun ismini bir şekilde yaşatmayı başarırlar. Onlar da üç D F X'i bir şekilde yaşatmayı başardı, yaşardılar. Mesela S L I köprüsü ismini değiştirip saçma sapan bir şey koymadılar. Onu o şekilde devam ettirdiler. Hatta bazı birçok insan der ki bu satın almanın sonunda Nvidia üç D F X'in biraz da ruh halinden etkilenmeye başladı derler. Hatta işte artık daha da abartıp da işte Nvidia'nın damarlarında hala üç D F X kanı akıyor derler. Ki biraz da doğrudur. Çünkü çoğu bu konuları takip eden insan üç D F X'i aldıktan sonra Nvidia'nın karakterinin de biraz değiştiğini söyler. O hırçın, o rekabetçi, o aslında hani hafif kavgacı tavrını biraz üç D F X'ten aldığı söylenir. Ne derece doğrudur bilmiyorum. Çünkü ben o doksanlı yılların çoğunu kendi gözlerimle göremedim maalesef. Yaşım yetmedi o günlere. Yani eğer ön abilerimiz böyle diyorsa öyledir. Dediğim gibi üç D F X'in gerçekten çok kısa ömürlü bir firma oldu ama çok şey değiştirdi. üç D F X bilgisayarları oyun oynayabilen makinelerden çıkartıp oyun makineleri hale getirdi. Hatta bugün eğer bilgisayarlar Konsollardan çok daha performanslı ve çok daha güçlüyse ve üst seviye oyuncular konsol yerine bilgisayarı tercih ediyorsa işte bunun başlangıç noktası üç D F X firmasıdır. O yüzden bu firmayı bilmeniz gerekiyor. Bilgisayar oyunculuğuna gönülden bağlıysanız hani size bu alanı açan kişinin üç D F X firması olduğunu bilmeniz gerçekten çok önemli. O yüzden dediğiniz gibi birçok yeniliği başlatmış bir firma. Çok iyi başlamış fakat maalesef birazcık liderliğin ve üstünlüğün rehavetine kapılıp peş peşe hatalar yapmış bir firma. Neyse, bugünlük bu kadar. Ee, takip etmeye devam edin. Ee, beğenirseniz abone olun, beğenirseniz like atın. Ee, Facebook ve Twitter hesaplarımı da bekliyorum size. Adreslerin hepsi aşağıda. Neyse, Cuma günü görüşmek üzere. Mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.